Arkadaşlar bugün sizlerle bebek battaniyelerinde, kışlık örgülerinizde örebileceğiniz hoş, güzel, puf puf bir örgü modeli öreceğiz. Bu modelimizi dilediğiniz örgülerde örebilirsiniz arkadaşlar. Örülmesi kolay, hoş, sade ve gösterişli bir model. Modelimiz iki ilmek ve katları olarak ilerliyor. İpim orta kalınlıkta bir ip, şişim 4 numara. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Şimdi örgümüzü örmeye başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. Örgümün arka yüzündeyim. Modelimiz iki ters iki düz olarak ördüğümüz için lastik örmedim arkadaşlar. Dilerseniz lastik de örebilirsiniz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane düz ilmek. Örgümün ilk sırasını arka yüzünden örüyoruz. 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz. Sıra sonuna kadar 2 tane ters, 2 tane düz olarak örgümüzü örüyoruz arkadaşlar. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. İlmeklerimizin yerleri belirginleşti arkadaşlar. Sıra sonuna kadar yine 2 ters, 2 düz olarak örgümüzü örmeye devam ediyoruz.
Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine 2 ters, 2 düz olarak örmeye devam ediyoruz. 2 ters, 2 düz, 7 sıra olana kadar ördük arkadaşlar örgümüzü. Şimdi modelimizi uygulayalım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. 2 düz ilmeğim var. Buradan sıra sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4. Tam iki ilmeğin ortasından genişçe bir ilmek çekiyorum. Tekrar iki tane düz ilmeğimi örüyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çekiyorum. Tekrar iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine düz ilmeğime geldim. 1, 2, 3, 4 tane sayıyorum. 2 düz ilmeğin ortasından bir tane ilmek çıkartıyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. 2 tane ters ilmek. Yine sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 2 düz ilmeğin ortasından bir ilmek çıkartıyoruz. 2 düz ilmeğimizi örüyoruz. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyoruz. 2 tane ters ilmek. Yine düz ilmeğimize geldik. 1, 2, 3, 4 tane sayıyoruz. Tam ortadan bir ilmek. 2 tane düz ilmeğimizi örüyoruz. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyoruz. Bir ters ilmek ve kenar ilmeği. Örgümüzün ön yüzünde modelimizi uyguladık arkadaşlar. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım.
Artırma yaptığım ilmekleri örmeden alıyorum. Yine iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu çıkartmış olduğum ilmeklerimi yine örmeden alıyorum. Yine iki düz ilmek örüyorum. Yine bu önden iki tane ilmek çıkartmıştık. Bu ilmeklerimizi arka yüzünde örmeden alıyoruz. İki tane ters ilmeğim, yine örmeden aldığım ilmeğim. İki tane düz, bir tane ilmek çıkartmıştım, örmeden aldım. İki tane ters, yine örmeden aldığım ilmek, iki tane düz ilmek, yine örmeden aldığım ilmek, iki tane ters ilmek, yine örmeden aldığım ilmek, bir düz ilmek ve kenar ilmeği. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğim var. Örmeden aldığım, sonradan çıkarttığım ilmeğimin ikisinin yönünü çeviriyorum ve düz olarak örüyorum. İki tane düz ilmek örüyorum. Bir tane sonradan çıkarttığım ilmek ve yanındaki ters ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Yine yanındaki ters ilmek ve sonradan çıkarmış olduğumuz ilmeği ikisini birlikte örüyorum. İki tane düz ilmek, yine sonradan çıkarttığımız ilmek ve ters ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Modelimizin ilk kurulumunu yaptık arkadaşlar. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İpim ön yüzünde. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
Birinci modelimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Şimdi ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. İlk başta iki düz, iki ters olarak devam etmiştik. Şimdi iki ters, iki düz ilmeklerimizin yerini değiştireceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ilmek, iki tane ters ilmek. Daha önce burada iki düz ilmeğimiz vardı. Şimdi iki ters ilmeğimiz oldu. Yine iki düz ilmek, iki tane ters ilmek, iki düz ilmek, iki tane ters ilmek, iki düz ilmek, iki tane ters ilmek, bir düz ilmek ve kenar ilmeği. Şimdi tek birinci modelimizi tamamladıktan sonra ilmek yerlerimizi değiştirdik. 1, 2, 3, 4 sıra daha 2 ters, 2 düz olarak örgümüzü ördük. Şimdi tekrar modelimizi uygulayalım. Kenar ilmeğimi aldım. Burada bir tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3, 4 tane sayıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğim 2 tane. Yine düz ilmeğim 1, 2, 3, 4 tane ilmek sayıyorum. 2 ilmeğimin orta kısmından bir ilmek çıkartıyorum. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. Yine 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine 1, 2, 3, 4 sayıyoruz. 2 düz ilmeğimizin tam ortasından bir ilmek çıkartıyoruz. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Yine bir ilmek daha aynı yerden 2 ters ilmeğim. Yine bir ilmek çıkartıyoruz. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Aynı yerden bir ilmek daha çıkartıyorum. 2 ters ilmeğim, yine bir tane düz ilmeğim var kenar kısmında. Buradan da bir tane bir ilmek daha çıkartıyorum. Düz ilmeğim ve kenar ilmeğim. İkinci modelimizi de kurduk. Şimdi Arka yüzündeyim arkadaşlar. Düz ilmeğimi örüyorum ve sonradan çıkardığım ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine iki düz, örmeden çıkardığım ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İki tane ters, yine örmeden alıyorum. İki düz, yine sonradan çıkardığım ilmeği örmeden alıyorum. İki tane ters, ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümüzün ön yüzüne geldik arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz ilmeğim. Sonradan çıkarttığım ilmeği yanındaki ters ilmekle birlikte örüyorum. Yine ters ilmeğimiz, sonradan çıkarttığım ilmeğim, ikisini birlikte örüyorum. Yine ters ilmeğim, sonradan çıkarttığım ilmeğim, ikisini birlikte örüyorum. İki düz ilmek, sonradan çıkarmış olduğum ilmekle ters ilmeği birlikte örüyorum. Yine ters ilmek, sonradan çıkartmış olduğum ilmek, İkinci modelimizi de uyguladık arkadaşlar. Şimdi örgümün arka yüzünden bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Yine ilmeklerimizin yerlerini değiştireceğiz arkadaşlar. İlk sırada başladığımız gibi üst kısımda da yine ilmek yerlerini değiştiriyoruz. İki model arasında 4 sıra haroşa örüyoruz. Modeli uyguluyoruz, ikinci modelimizi. Daha sonra 11 sıra 2 ters 2 düz örüyoruz. Aynı modeli üzerine devam ediyoruz.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de keyifle örersiniz. Kanalımı beğenip abone olur, bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.